Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bugün A'dan Z'ye muhabbet kuşu yavruları diye otuz günlük gelişimi diye bir video çekeceğiz. otuz günlük muhabbet kuşu yavrularının gelişimini size kademe kademe anlatacağım. Şu an gördüğünüz hemen yandaki on dakika önce çıkmış bir yavru. Soldaki de iki günlük bir yavru. Bunları da çok rahatsız etmeyeyim. Anne baba şu an sinirli, çapkınla Nazlı bana. Ben sadece size göstermek için şöyle bir çekim yaptım. Biliyorsunuz çapkının Nazlımızda yavru bitmiyor arkadaşlar. Hemen şöyle konuyu toparlayalım. Hemen şu sağa geldiğimde size çok güzel bir görüntü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tarihlerde ayın on dördünde de yavru var. Bu iki önceden koyduğum yumurtanın biri de sıfır bir günlük, yani aralarında on üç gün fark var. Şimdi bu şekilde hemen muhabbet kuşlarımıza geçelim. Arkadaşlar otuz günlük yavru, e, hemen mavi spangle vardı, onun yanını buraya getirmeyi unuttum. Normalde onu da size gösterirdim. Şu an otuz iki günlük bir yavru. Şimdi buradan hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Bu arkadaş yirmi beş günlük bir yavru. Gördüğünüz üzere artık tüyünü, rengini belli etmiş. Koltuk altları ve poposundaki tüyler çıkmamış durumda ve göğüs altında şurada gördüğünüz gursağının altında ufak bir bölüm kalmış. Ee, şimdi şöyle de bir kuşumuzu gösterelim. Bu da yaklaşık kaç günlük olur? Bu da yaklaşık on üç günlük falan, on üç on dört günlük bir kuş. Şöyle gösterelim. Bir tanesi de aynı şekilde on iki on bir gün arası bir kuş göstereceğim. Şöyle on iki on bir gün arası bakın. Zaten bu biraz abilerinin boklarını falan temizleyememiş. Anne bunu temizlememiş. Diğerlerini temizliyor. Şu şekilde bir kuşumuz var. Şimdi size bu otuz günlük gelişimden biraz bahsedelim. Şu güzelce kapağımızı kapatalım, rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar muhabbet kuşunun otuz günlük gelişimi şu şekilde olur. Ee, yavrular ilk çıktığında çok hızlı büyümezler. Bütün yumurtalar çıkmaya başladıktan sonra muhabbet kuşunuzun yavrunun hızlı hızlı büyümeye başladığını fark edeceksiniz. Tüm yavrular çıkmadan dişi kuş, kuş diğer yavruları tıka basa doyurmaz. Niye? Çok hızlı büyümesinler, diğer yavrular ezilmesin diye. beş yavru çıktıktan sonra e, o beş yavru üzerinden anlatayım. Hani on, altı yavru diyelim, on günlük bir süreç olarak düşünelim bunu. Standart bir muhabbet kuşu olarak. altı yavrudan arkadaşlar ilk yavru çıktı. İkinci yavru on gün, ilk yavru on güncü oldu. on günlük oldu. altıncı yavru çıktı arkadaşlar. iki gün sonra kümese baktığınızda ilk yavrunuzun artık tüylendiğini, kafasında ve sağında solunda e, tüy patlaklarının çıkmaya başladığını fark edeceksiniz. Arkadaşlar bu şekilde bir gelişim olacak. Biraz önce gösterdim size. O şekilde tüy tüpçükleri sağından solundan dikenliymiş gibi patlamaya başlayacak. Ve iki yavrunun çok hızlı geliştiğini, diğer yavruların da ortalama bir şekilde geliştiğini fark edeceksiniz. Hatta ufak yavrularınızın gelişmediğini fark edeceksiniz. Muhabbet kuşlarında sistem bu şekilde yürür arkadaşlar. Her yavruya eşit miktarda bakmaz.
İlk yavrusuna çok sık bakar ve onların daha erken forluktan düşmesini sağlar. Zaten fark ettiyseniz ilk yavrular yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu gündeyken kendilerini dışarı atmaya başlarlar. Kafasını forluktan çıkarmaya ve aynı şekilde bu böyle davranışlar sergilemeye başlarlar. Arkadaşlar şimdi bu kuşlarımızın fotoğraflarla göstersem daha iyi olabilirdi ama şu an çok rahatsız etmek istemiyorum. Anne biraz sinirleniyor bana. Arkadaşlar on ikinci, on ile on ikinci gün arası diken tüyleri çıkmaya başlar. on beşinci günde artık kuşunuzun rengini fark edersiniz. Aşağı yukarı bir renk tahmini yapabilirsiniz kuşlarınıza. Şöyle hani göstereyim, yapacak bir şey yok. Anneyi biraz dışarıya alalım. Bizim işimiz burayla. Şöyle mesela gene alalım. Şöyle on üç on dört günlük kuşumuzu. Arkadaşlar şimdi bu kuştan renk tahmini yapabiliriz. Nasıl renk tahmini yapabiliriz? Yeşil değil. Kardeşlerinin birinin kuyruğunu aldık galiba. Almadık ama ya. Annenin kuyruğu olur bu. Bu şekilde bu kuşun kanatlarının beyaz, kuyruğunun beyaz olacağını elinize aldığınızda anlayabilirsiniz. Fakat kafasında ne, kafasındaki tüyleri gördüğünüz gibi siyah tüpçükler olmasına rağmen mavilimsi geliyor, görüyorsunuz. Siyah mı mavi mi geleceğini bilemezsiniz bunun. Bu kendini ileride mavi belli edecek arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra hemen bir, bir, bir büyük boya geçelim. Bir büyük boya geçtik. Artık kanat üstleri çıkmış. Etrafını böyle tüy, tüy tüpçükleri sarmış durumda olacak. Artık her yerinde ufak ufak dikenleri tamamen görmeye başlıyorsunuz. Ve hafif hafif tüy tüpçüklerinin uçları açılmaya başlar arkadaşlar. Kuşunuzun. Böyle. Sonra bunun tabii bir ikinci aşaması var. Sonraki aşamamız boyun altı, e, popo altı, kanat altı gibi bölümler. Şöyle göstereyim. Popo altı, kanat altı ve şöyle boyun arkasındaki bölümler haricinde şöyle her yerinde kuşunuzun ana tüylerinin çıkmaya başladığını fark edersiniz. Ondan sonraki aşamaya geçelim hemen. Şöyle aşama aşama göstereyim, size de yardımcı olalım. Sonraki aşama bu. Artık tüy tüpçüklerinin tamamen patlamaya başladığını, her yerinde cıvıl cıvıl olduğunu, kuşunuzun sakallarının artık belli olduğunu, bakın gördüğünüz üzere şöyle sakalların belli olduğunu fark edersiniz. Bir sonraki aşamamız artık kuşumuz büyüsün. Bunlar biliyorsunuz kademe kademe kümeste. İner misin arkadaşım? Evet, Tosun'u bulamadım şimdi. Tosun gelmiyor. Tosun en arkaya girmiş. Evet, şimdi Tosun'u görelim. Tosun gibi artık bir muhabbet kuşu edasına varmış olurlar. Böyle yirmi beşinci günde. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir dişi bu da. Bildiğin elinize aldığınızda bir muhabbet kuşu edası olur. Fakat koltuk altlarını açtığınızda daha yeni yeni tüy tüpçüklerin patlamaya başladığını, poposunun altının hala boş olduğunu fark edersiniz. Ve kursağının altında gördüğünüz gibi böyle artık kursağı hala gözüküyor arkadaşlar. Kuşunuzun içinde yem olup olmadığı. Bakın tüy tüpçükleri daha yeni patlıyor. otuz günlük olduğunda arkadaşlar tamamen bir muhabbet kuşuna benzeyecek.
Tek farkı cik cik yapan, biraz sönük duran minnak bir muhabbet kuşu olacak arkadaşlar. otuz günlük gelişim hakkındaki bilgilendirici videomuz da böyle. Bir dahaki, yani bir dahaki demeyeyim, ileriki videolarda daha fazla otuz günlük muhabbet kuşlarını seri halinde çekmeye çalışacağım. Öyle bir görüntü size sağlamaya çalışacağım. Beni takipte kalın. İzlemeye devam edin. Teşekkür ederim. Abone olup like atmayı da unutmayın.